Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Narin'in kötüleşmesiyle Kemal Narin'i alıp doktora götürecek. Tabi Narin sonuçları gördükten sonra tam bir yıkım geçirecek. Tabi sonuçlar kötü olsa da Narin şimdilik gerçekleri Kemal'den saklayacak. Fakat ileriki bölümlerde Kemal doktorla konuşup Narin'in durumunu öğrenecek ve bir an önce Narin'in tekrar sağlığına kavuşması için elinden geleni yapacak. Emir'in ise en son tekrar konağa almasıyla Beyhan ve Savaş çılgına dönecek. Tabi Emir Savaş'a, Beyhan'a ve Gülperi'ye ummadığı dersi verip onları konaktan gönderecek. Tabi Beyhan Hanım Savaş'ın tekrar konağa alması için ona baskı yapmaya başlayacak. Tabi en son Gülperi'nin de evden gitmesiyle Emir buna çok üzülse de elinden şimdilik bir şey gelmeyecek. Tabi Gülperi'nin en son kolyesini evde düşürmesiyle Yiğit bunu görecek. Tabi bunu Gülperi'ye yetiştirmek isteyecek. Tabi Gülperi'ye yetiştirmek isterken Yiğit de kaza geçirecek. Tabi Yiğit kaza geçirse de Yiğit'e bir şey olmayacak. Ve yeni bölümlerde Yiğit'in kaza geçirdiğini duyan Gülperi doğru konağa koşacak. Tabi Emir de bu kez Gülperi'yi sıkıştırıp bütün gerçekleri Gülperi'den öğrenmek isteyecek. Tabi Gülperi de artık Beyhan Hanım'dan korktuğu için tekrar gerçekleri Emir'e söylemeyecek. Fakat Emir gerçekleri öğrenene kadar asla durmayacak. Ve ileriki bölümlerde Emir Gülperi'nin Beyhan Hanım yüzünden bu işe başvurduğunu ortaya çıkaracak ve Gülperi'yi Savaş'tan ve Beyhan'dan tekrar geri almak için yeni bölümlerde elinden geleni yapacak. Tabi bunda da başarılı olacak ve Cavidan Hanım her zaman oğlunun yanında olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.